Aydan, K P S S sınavına giriyormuşsun duydum. Çok üzüldüm. Niye? Çünkü rakiplerin için. Umarım başarılı olursun.
Merhaba Aydan, ben Fatma Nur. Yunus'un arkadaşım. Duyduğum kadarıyla sınava girecekmişsin. Sınavında başarılar deniyor, diliyorum. Her şey gönlünce olsun.
Merhaba. yirmi iki Mayıs Pazar günü o sınavı başarıyla atlatacağına hep beraber inanıyoruz. Tekrardan başarılar.
Evet, başarılar Aydancığım, seni seviyoruz.
Evet, başarılar Aydancığım, seni seviyoruz.
Sınavda başarılar diliyorum. Umarım emeğinin karşılığını alırsın.
Aydan öğretmen sınavda başarılar. Çok çok öpüyorum. Mua!
Aydancığım, sınavında başarılar diliyorum. Rahat ol. Hiçbir şey senden önemli değil. Kendine iyi bak. Öpüyorum.
Merhaba, sana İzmir'in en güzel yerinden, en güzide yerinden sesleniyorum. Tınaztepe'den sesleniyorum. Öncelikle e, şampiyonluğunuzu kutlarım. Sınavında da başarılar dilerim. İnşallah güzel geçer. Görüşürüz.
Aydancığım, sınavında başarılar diliyorum. İstediğin yere atanman dileğiyle İzmir'den sevgiler.
İzmir'in en güzel yerinden, en güzide yerinden sesleniyorum.
İzmir'den sevgiler.
Yeter lan yeter! Yeter! Merhaba Aydancığım. Antalya'dan sesleniyorum. Haftaya sınavım varmış. İnşallah iyi geçer. İnşallah güzel yerlere atanırsın.
Aydancığım merhaba. K P S S'ye girecekmişsin. Aynı yolun yolcusuyuz. Umarım ikimizin de iyi geçer. Seni seviyorum.
Aydancığım merhabalar. K P S S sınavında sana başarılar diliyorum. Her şey gönlünce olsun. Rakiplerine de çok üzülüyorum. Tekrar başarılar.
Merhaba, sınava girecekmişsin sanırım. Ee, sınavında başarılar diliyorum. Umarım güzel geçer. Umarım istediğin yere. <laughs> Canısı canısı. Sınavımıza iki gün kaldı. Heyecanlı mıyım? <laughs> Ben niye heyecanlıysam heyecanlıyım. Garip bir şekilde sen de heyecanlısındır büyük ihtimal. Ama gel gelelim, yapacağımızı biliyoruz. Zaten benim korkum artık şey değil. Ee, atanıp atanmayacağını değil. Atanacağını biliyorum. Benim korkum şuraya yakın olman. Bu denize yakın olman. Yani bu denize yakın diye Kıbrıs'a gitme de hani. <laughs> Antalya'ya yakın olman. Antalya'da atanırsın umarım. Bak hani başarılar falan filan geçtim. Umarım Antalya'ya atanırsın diyorum. Ee, bu kadar. Ne diyeyim. Yapacağını biliyorum ben. İnanıyorum. Yapacaksın.
Güvenimiz tam. Ailecek. Bütün Antalya arkanda gördüğün gibi. Bütün Antalya arkanda Aydan. <laughs> Yapacaksın. İnanıyoruz. Umarım bildiklerini unutmazsın. Çünkü korkum var. Korkma. Yapacaksın sen bunu. Seni seviyorum. Yap da gel. Yap da gel çünkü bakınız.
Altınlar dağıtırım lan bu sokakta. Bayram ilan ederim bugünü.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.